Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Ulan var ya, bu cümleyi kurmayı acayip özlemişim ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, iki haftadan fazla oldu YouTube kanalına video atamıyorum. İşlerim çok yoğundu, sağlık sorunlarım vardı, özel hayatımla ilgili sıkıntılar vardı. O yüzden e, video atamamıştım ama çok güzel videolarla birlikte yakında karşınızda olacağım. Yakında değil, hatta bu video başlangıç, yani artık devamı gelecek. Çok güzel şeyler yapacağım, hepsini size anlatacağım. Mükemmel etkinlikler var, mükemmel olaylar var. O kadar güzel şeyler yapacağım ki sizler için. Hepsini bu videoda sizlere tek tek açıklayacağım. Çok mükemmel şeyler yapacağız. İlk olarak şunun bilgisini vereyim sizlere. Etkinlik alanında, hatta pardon ne etkinliği ya, market alanında Epic vitrin var. Bu Epic vitrinde ödülleri nasıl toplayacağız, ne kadara patlıyor bize bu etkinlik, kaç elmas ya da şafak kristali harcamamız gerekecek falan, bunu anlatan detaylı şahane bir video çekip sizinle birlikte paylaşacağım. Bir video atacağım. O videoda bu Epic vitrin muhabbetinin ne olduğunu ve Epic vitrinden karlı çıkmak için neler yapmanız gerektiğini, her şeyi sizlere anlatacağım. Hemen peşine arkadaşlar şu çanta alanına gelelim, diğer kısmına gelelim. Burada yeni gelen jetonlarım var. Bu yeni gelen jetonlarını hepinizin bildiği gibi market alanındaki yeni gelen kısmında kullanıyoruz ve ödülleri topluyoruz. Bununla ilgili bir video gelecek. Yani yeni gelen alanında altmış sekiz tane yeni gelen jetonumuzu harcadığımızda ne kostüm alacağız, işte ne kadar harcarsanız kostüm ne zaman çıkacak filan. Bununla ilgili bir video gelecek. Bu da çok güzel bir video olacağına inanıyorum. Bunun dışında hemen yine tekrar çanta kısmına geleyim. Biliyorsunuz ben biriktirmeyi çok seviyorum. Çantamdaki böyle eşyaları biriktirip toplu açılış yapmayı aşırı derecede seviyorum. Çünkü zaten ekrana bir görsel yansıttım. Oradan görürsünüz dört bin kutu açılımı yapmıştım bir ara. Ona benzer bir şeyler yapacağız yine burada. Bakın şurada yıldız üyelik sandığı var arkadaşlar. Yıldız üyelik sandığından bildiğiniz gibi en değerli kostüm olarak Selena virüs kostümü çıkıyor ve buraya Selena ile birlikte aynı etkinlikte gelen Kerry kostümü var biliyorsunuz. Bu Kerry kostümü de buraya eklenecek ama bunlarla birlikte alabilecek miyiz yoksa eklendiği andan itibaren ki sandıklardan mı alacağız? Onun bilgisini kesin olarak bilmiyorum. yüz elli tane sandığım var. Biliyorsunuz önceki videomda elli tanesini açmıştık. Selena virüs kostümünü çıkartamamıştık. Bu tamamen şans arkadaşlar. Bir çevirmede açan var, ellide açan var, yirmide açan var, beşte açan var, iki yüz çevirmede açamayan var. Çok enteresan bir durum. Biz ne yapacağız? Burada yüz elli tane sandığı açacağız. Bakalım Selena kostümünü çıkartabilecek miyiz? Böyle değişik etkinlikler yapacağım. Hatta bu etkinliği yaparken burada çok önemli sandıklar var. Kostüm veren, nadir parça veren sandıklar var. Bunlar hangileri ve bunlardan neler çıkacak? Onun da videosunu çekeceğim sizlere. Hepsini burada açacağız birlikte. Bunu yaptıktan sonra hemen gelelim şu etkinlik alanındaki şu M L B B Kof kısmına. Biliyorsunuz yakın zamanda Kof etkinliği gelecek. Eski Kof'ları alabileceğiz. Karina Kof kostümü ücretsiz olacak. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Sizler için Kof etkinliği yapacağım. Canlı canlı burada Çevirmeler yapacağız. Nerede ne çıkacak bunları göstereceğiz. Böyle güzel bir etkinlik olacak. Sizlere söz verdiğim bazı durumlar vardı. Neydi bu? Kanalımız on K abone olduğunda ben sizlere beş K ya da on K'lık elması da kostüm çekilişi yapacaktım. Bu sözümü unutmadım arkadaşlar. Videonun başında bahsettiğim gibi sağlık sorunları, iş sorunları vesaire gibi nedenlerden dolayı yoğunluk veremedim YouTube'a. iki haftadır bakamadım ama bunu telafi edeceğiz. O çekilişte yapacağım. bir ve bir kostüm ödüllü abone yarışmam vardı. Hani abonelerim gelip benimle bir ve bir atacak, beni yenerse kostümü alıp gidecek filan. Bunu yapacağız. Bir de bilgi yarışması demiştim sizlere. Mobile Legends oyunuyla alakalı sizlere sorular soracağım. Barajlar olacak. Her barajda ödülünüz artacak. Ödülünüzü geliştireceksiniz. Bununla ilgili video da gelecek. Yani çok güzel içerikler yapacağız sizinle birlikte. Mobile Legends oyunundan da çok umutluyum arkadaşlar. Yani çok güzel şeyler olacağına inanıyorum ve kendim de biliyorum bunu. Mobile Legends oyunu bir savaşa hazırlanıyor ve çok güzel özellikler gelmeye bile başladı hatta. Bu Türkiye'de M S sorunu, işte ne diyeyim, bir sürü sorunlar oluyordu. Gecikme, delay vesaire hepsi aynı şey ama bir sürü sorun yaşıyorduk. Mobile Legends oyunu bu sorunların giderilmesi adına büyük çalışmalar yapıyor ve bunları tek tek aktarmaya başladı. Hepsini zaten e, sizler de duyurulardan, etkinliklerden, her şeyden görüyorsunuz ve bunların devamı gelecek arkadaşlar. Eşleşme sisteminden tutun her şeye mükemmel bir oyun ortamı sağlamak için bize Mobile Legends yöneticileri çalışmaya başladılar. Gerçekten ben bu tarz haberleri gördükçe acayip seviniyorum. Çünkü yıllardır çok uğraşıyoruz, çok çekiyoruz. İnşallah bir rekabetten çok güzel şeyler gelir arkadaşlar. Bu videonun amacı neden YouTube'a video atamadım onu sizlere açıklamaktı. Zaten videonun başında da açıkladım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle bir açıklama yapmak istedim sizlere. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.